Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere çanta iplerimden arta kalanlardan yapmış olduğum bir supla modeli anlatmak istiyorum. 3 renk ribon ipten yaptığım bir model. Modelim çok kolay, çok basit. Bildiğimiz taban tekniği ile uyguladığım bir model. Bir püf noktası var, onu da sizlere anlatacağım. Sihirli halkayla birlikte buraya kadar 11 sıradan oluşuyor. Bir de kenarında süs sıram var. Süs sırasını hafif kıvrık yaptım. Şimdi ölçülerini de veriyorum. Kenarı dikkate almadan iç çapım 29 santimetre. Kenarlarla birlikte toplam suplanın genişliği 32 santimetre. Malzemelerim 3 renk ribon ip, Diva markasının ribon iplerinden bunlar. Çanta yapımlarından arta kalan iplerim. Tonlar birbiriyle uyumlu olduğu için ben koyudan açığa doğru bu renkleri kullandım. 7 milimlik tığım var. Bir de sıra başlangıcını belirlemek için işaretim var. Koyu renkle başlıyorum. Modelimize sihirli halka ile başlıyoruz. İpi işaret parmağıma doladıktan sonra bakın ipin ucunu uzun tuttum. Önce orta parmağımın üstünden altından çevirerek tekrar üstüne doğru doladım. Şimdi tığımı geçirdim. Parmağımdaki ipi aldım, sıkılaştırdım. Sihirli halkayı parmağımdan çıkardım. Bakın şu şekilde tuttum. Şimdi ben bunun dışında sihirli halkanın içine 7 tane daha sık iğne yapıyorum. Başladığımla birlikte 8 oldu. Şimdi sihirli halkanın ucunu tuttum, alt ucunu çekerek halkayı sıkılaştırdım. Şimdi karşıdaki şu ilk tepemin içine, her iki ipin içine batarak ipimi aldım. Kaydırma tekniği ile birleştirdim. Birinci sıram hazır. Bu sıramda bakın saydığımda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, bir de bu 8 tepem olacak.
Şimdi ikinci sıraya başlayabilmek için önce buraya bir zincir çekiyorum ve hemen şu ipimin bulunduğu dipteki tepenin, bakın tepem şu, dış taraftaki ipinin içine batıyorum. İpimi alıyorum, bir sık iğne yapıyorum. Aynı yere bir daha batıyorum, ipimi alıyorum, bir sık iğne daha yapıyorum. Bu sırada her tepeye iki sık iğne yapıyorum. Şimdi bunu yaptıktan sonra bakın şu üste çıkma zincirim, şu ilk tepeme işaretimi koyuyorum. Bu benim başladığım tepe. Sırayla her tepenin, bakın sıradaki tepe bu. Şu arka tarafındaki ipinin içine tepenin tam ortasından tığımı batarak arka taraftan çıkartıyorum. Bir sık iğne, yine aynı yere batıyorum. İpimi alıyorum, bir sık iğne daha. Üçüncü tepeme geldim. Yine bakın tepenin ortasından, iki ipin ortasından batarak tığımı arkaya çıkardım. İpi aldım. Bir sık iğne, aynı yere battım. Tekrar ipimi aldım. Bir sık iğne daha yaptım. Şimdi bu şekilde her tepeye çift sık iğne yaparak başladığım yere kadar devam ediyorum. Şurada son tepeme de bakın 1, 2 sık iğne yaptıktan sonra işaretimi çıkardım. Şimdi şu işaretimin bulunduğu tepenin her iki ipinin içine battım. İpimi aldım. Kaydırma tekniğiyle sıramı birleştirdim. Bu modelin püf noktası bundan sonra başlıyor. Sihirli halkadan sonraki ördüğümüz her sırayı biz üstünden aynı yerlerden batarak tekrar örüyoruz. Bakın kaydırma tekniğiyle sıramı bitirdim. Buraya bir zincir çekmeden bu tepeye, hemen dibindeki ilk tepeye, bir önceki sırada battım tepeye tekrar batıyorum. Bakın dibine, sıranın altına battım, ipimi aldım. Şimdi tığımı çıkardım. Bunu sadece sıra başında yapıyorum. Bu sıranın başında. Tığımı öndeki ilmeğin içinden, daha sonra arkadaki ilmeğin içinden geçirerek bir sık iğne yaptım. Şu şekil oluştu. Hemen aynı yere bakın, her tepeden çift almıştım. Aynı şekilde örüyorum. Aynı dibe şuraya tekrar batıyorum. Bir sık iğne daha yapıyorum. Şimdi işaretimi Şu bakın buradaki tepenin içine koyuyorum. Şu şekilde. Sırada bakın iki tepe örmüştüm. Tekrar aynı yerlere batarak aynı tepenin içinden iki tepe yapıyorum. Aynı yerde. Yani ben ördüğüm sırayı tekrar ediyorum. Her sırayı üstünden geçerek iki kez örüyorum. Her tepeden iki sık iğne yaparak sıra sonuna kadar gidiyorum. Bakın son battığımız yere geldim. Sıranın altında yine bir aynı yerden battım. Bir sık iğne daha yaptım. Sıramı bitirdim. Bakın bunu yaptıktan sonra şu sıra ikinci kez üzerinden geçtiğimiz için şöyle kabarık bir şekil alıyor. Hemen şu ilk tepedeki işareti çıkardım. Bu işaretin olduğu tepenin her iki ipinin içine battım. İpimi aldım. Kaydırma tekniğiyle birleştirdim. İkinci sıram hazır. 3 sıra ördüm ancak bir sırayı iki kez aynı şekilde ördüğüm için bunu tek sıraya sayıyorum. Şimdi bir üstteki sıraya çıkmak için burada bakın bir zincir çekiyorum. Tekrar ettiğim sırada çekmiyorum. İlk sıraya çıkarken bir zincir çekiyorum. Şimdi bundan sonraki sırada sihirli halkayı bir, bunu ikiye saydığımızda üçüncü sırada ben bir tek bir çift şeklinde devam ediyorum. Yani bir tepeye tek, bir tepeye çift yapıyorum. Şimdi ipimin bulunduğu, ilmeğimin bulunduğu tepenin içine batıyorum. Bakın bu bir sık iğne yapıyorum. Hemen şuraya tığının hemen altındaki ilmeğe işaretimi koyuyorum. Bu tepeye tek yaptım. Sıradaki tepeye iki sık iğne yapıyorum. Bir, aynı yere batıyorum. 2. Bir sonraki tepeye yine tek yapıyorum. Bir sonraki tepeye çift. Bir, aynı yere battım. 2. Sıradaki tepeye yine tek yaptım. Bir sonraki tepeye çift. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Sıra sonuna geldim, bir tepem kaldı. Buraya tek yapmıştım. Buraya da çift yaparak sıramı tamamladım.
Sıram bitti. Şimdi işaretimi yine çıkardım. Buradaki tepenin her iki ipinin içine batarak ipimi aldım. Kaydırma tekniği ile birleştirdim. İlk sırasını oluşturdum. Şimdi bu sırayı tekrar üstünden örmem gerekiyor. Yine bakın aynı şekilde örüyorum. Tek battığım tepelere tek sık iğne, çift battıklarıma çift sık iğne. Zaten belli, diplere baktığınızda aynı yerden yine bu sıramı örüyorum. Bakın tığımda ilmeğim var. Bu ikinci sırayı örerken araya bir çıkma zinciri çekmiyorum. Direkt olarak bakın ipimin bulunduğu tepe bu. Onun altına battım, ipi aldım. Burada bir sefere mahsus sıra başında yön değiştirme yapıyorum ki izsiz bir şekil elde edeyim. Şimdi tığımı çıkardım. Bakın tığımı ilk ilmek diye sonra da ikinci ilmeğe batarak tekrar ilmeklerin içinden geçirdim. İpimi aldım, sık iğne yaptım. Bu tepem tekti, bir sonraki tepem çift. Hemen bakın bir sonraki tepeye battım. Bir sık iğne yaptım. Şuraya ikinci tepeye sık iğne yaptıktan sonra şuradaki ilmeğin içine işaretimi koyuyorum. Bu tepenin ilk sık iğnesini yaptım. Buraya çift yapmam gerekiyor. Hemen battım, aynı yerden bir tane daha sık iğne yaptım. Takip ediyorum. Bakın sıradaki tepemde tek battım, tek sık iğne. Bir sonrakinde 1 2 aynı bir önceki sırada battım yerlerden battım. 1 2. Aslında çok basit bir teknik. Halat kullanmadan aynı görünümü verdiğimiz teknik. Sıradaki bakın tek battım. Yine tek sık iğne. Bir sırayı iki kez örüyoruz aynı yerlerde. Sıradaki çift, çift sık iğne. Sıra sonuna kadar bu şekilde aynı yerlerden tekrar ederek devam ediyorum. Yine sıra sonuna geldim. Son tepede iki sık iğnem vardı. İki sık iğnemi yaptım. Hemen ilk karşıdaki işareti çıkartarak bakın bu tepenin her iki ipinin içine battım. İpimi aldım. Kaydırma tekniği ile birleştirdim. Üçüncü sıram da hazır. Diğer renkle devam edeceğim. Ben suplada sihirli halkadan sonra koyu rengimle 4 sıra yaptım. Şimdi modeli gösterirken bunu küçük yapacağım. 2 sırada bırakacağım. İkinci rengi nasıl ekliyorum? Bakın ipin ucunu aldım.
Burada bir zincir çekeceğim yerde artık diğer rengiyle ipimi alarak bu zincire sayıyorum. Bakın tekrar göstereyim. Şimdi kaydırma tekniğiyle sıramı bitirdikten sonra ikinci rengin ucunu aldım. Buradan çektim. Şimdi her iki ipin ucunu buraya yatırıyorum. Bakın hemen dibine ilk sık iğnemi yapıyorum. Yani arada gizliyorum. Bunu yaptıktan sonra işaretimi buraya koydum. Koyu rengimi kestim. Dördüncü sıraya başladım. Şimdi dördüncü sırada artırmayı ne şekilde yapıyoruz? Her artırma sırasında teklilerin sayısını 1 artırıyoruz. 3'te bir tek bir çift yapmıştık. 4'te ise 2 tek bir çift şeklinde yapıyoruz. Sıraya başlarken yaptığım ilk sık iğneyi ilk teke saydım. Hemen bir sonraki tepeye battım. Bir sık iğne daha yaptım. İkinci tek sık iğnemi yaptım. Bu arada tekrar söylüyorum, bu iplerimi arada gizliyorum. Üçüncü tepeye çift sık iğne yapıyorum. 1, aynı yere tekrar batıyorum. 2. Sıradaki tepeye bir tek yapıyorum. Yine bir sonrakine bir tek. Yani bu sırada iki tepeye tek tek, üçüncü tepeye çift. Üçüncü tepeye bir, aynı yere bir daha batıyorum. 2. 1, 1, 2 yaparak sıra sonuna kadar devam ediyorum. Sıra sonuna geldim. Şimdi buraya çift yaptım. Bu son tepeye tek yaparak sıramı bitirdim. İşaretimi çektim. İlk tepenin içine battım. Kaydırma tekniğiyle birleştirdim. Şimdi bu sıramı aynı şekilde aynı tepelerin diplerinden bir kez daha tekrar ediyorum. Bakın tek tek buraya çift yapacağım. Tek tek çift. Bir önceki sırada olduğu gibi. Sıra sonuna geldim yine bakın. Buraya da tek tekrar ettim. İşaretimi çektim. Yine ilk tepenin, karşıdaki ilk tepenin her iki ipinin içinden batarak ipimi aldım.
Kaydırma tekniği ile birleştirdim. Şimdi bir sonraki sıraya ikinci lila sırama başlıyorum. Bunun içi yine bakın bir zincir çektim. Hemen dibine battım. Bir sık iğne yaptım ve işaretimi koydum. Şimdi bir önceki şu sırada 2 tek bir çift yapmıştım. Burada artık 3 tek bir çift yapacağım. Ancak bu sıradan itibaren, bu benim 5. sıram. 5. sıradan itibaren artırmalara başlarken bir sıra bir tek bir çiftle başlıyorum. Bir sıra 4 tek bir çiftle başlıyorum. Şöyle izah edeyim. Şimdi bakın ben renkli suplayı sihirli halka içine 8 sık iğne ile başladım. Her tepeye 2 sık iğne yaptım. İkinci sırada tekrar ikinci sırayı bir daha tekrar ettim. Yani her sırayı bir kez daha tekrar ediyorum. Sihirli halka sırası dışında. Üçüncü sırada bir tepeye bir, bir tepeye 2 yaptım ve artırmaya başlarken 1 ile başladım. 1, 2, 1, 2 şeklinde. Dördüncü sıraya hep tabi bu da tekrar edilen bir sıra. Bundan sonraki tüm sıraları tekrar ediyoruz. Dördüncü sıraya 2 tepeye 1, bir tepeye çift yaptım. Başlarken 1, 1, 2 diye başladım. Bu şekilde devam ettim. Şu anda 5. sıradayım. Bakın şuradayım. 5. sırada. Bu sıradan itibaren yine teklileri birer artırmaya devam ediyoruz. Bakın 5'te 3 tepeye 1, 1 tepeye 2. 6. sırada 4 tepeye 1, 1 tepeye 2. 7'de 5 tepeye 1, 1 tepeye 2. 8'de 6 tepeye 1, 1 tepeye 2. 9. sırada 7 tepeye 1, 1 tepeye 2. 10'da 8 tepeye 1, 1 tepeye 2, 11'de 9 tepeye 1, 1 tepeye 2, 12'de süs sıramız, burada artırma yok. Ancak artırmaya başlarken sıra başında bakın buraya kadar 1, 2 normal düzene göre artırdık. 1, 2, 1, 1, 2. Şimdi 5. sıradan itibaren bir sıra bir tek bir çiftle başlıyorum. Daha sonra aradaki sayı 3 tepeye 1 mi burada? 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2 gidiyorum. Bir sonraki sırada bakın 1, 1, 1, 1, 4 tane tekle bir çiftle başlıyorum. Yine devamında artık sıra neyse 4 tepeye 1, 1, 1, 1, 2 şeklinde.
7. sırada 5 tepeye 1, 1 tepeye 2 ama ben bunu neyle başlıyorum? Bir tekle başlıyorum. Bir çift yapıyorum. Bir de arada o 5 tek bir çift, 5 tek bir çift devam ediyorum. Yani 5. sıradan sonra ben bir sıraya artırmaya bir tek bir çiftle başlıyorum. Bir sonraki sıraya 4 tek bir çift. Yine bir tek bir çift. Daha sonra 4 tek bir çift. Ama aralarda şuradaki yazdığım teklerin sayısı kadar artırıyorum. Şimdi bu benim 5. sıram. 1, 2, 3, 4, 5. Burada normalde 3 tek bir çift sıram bu. Ama başlangıçta ben bir tek bir çiftle başlıyorum. Daha sonra araya 3 tek yapacağım. Bunun sebebi de şu. Çiftlerin sürekli aynı yere gelmesini istemiyorum. Çiftler sürekli aynı yerlere denk geldiğinde şekil yuvarlak yerine köşeli olarak devam edecek. Şimdi buraya bakın, bir tek yaptım, bir çift. Buraya araya 3 tane tek yapıyorum. 1, 2, 3. Bu sadece başlarken farklı. Bir sırada bir tek bir çiftle başlayacağız. Bundan sonra bir sonrakinde 4 tek bir çift. Şimdi yine bakın çift yapıyorum. 1, 2. Bu şekilde 3 tek bir çift yaparak sıra sonuna kadar devam ediyorum. Sıra sonuna geldim. Buraya bir çiftten sonra yine bakın bir tek yaparak sıramı bitirdim. Karşı tarafa battım. Kaydırma tekniğiyle birleştirdim. Şimdi yine aynı şekilde bakın 1'e 1, 2'ye 2 yaparak bu sırayı üstünden tekrar ediyorum. Aynı şekilde devam ediyorum. Şimdi son sıraya başlıyorum. Bir zincir çektim. Hemen ilk tepenin dibine batarak bir sık iğne yaptım. Yine buraya işaretimi koydum. Şimdi bu sırada da artırma yapıyorum. Bir önceki sırada 4 tek bir çift olarak artırmıştık. Burada artık 5 tek bir çift olarak artırıyoruz. Ancak başlangıçta 5. sıradan itibaren kuralımızı söylemiştik. Bir tek bir çift bir sırada, diğer sırada 4 tek bir çift. Bir önceki artırmada 4 tek bir çift yapmıştık. Şimdi burada bir tek bir çiftle başlıyoruz. Tek, hemen yanındakine 1, 2 yaptım. Yani çift. Şimdi aralarda buradan itibaren artık sıranın normal artırış şeklini 5 tek bir çift. 5 tek yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Sıradakine çift yapıyorum. 1, 2. Bakın bir önceki sıradaki çift burada, şimdi buraya denk geldi. Yani amacımız çiftleri üst üste getirmeyerek düzgün bir yuvarlak elde etmek. Aynı şekilde 5 tek bir çift yaparak sıra sonuna kadar gidiyorum. Sıra sonuna geldim. Yine buradan işaretimi çektim. İlk tepeye batarak kaydırma tekniğiyle birleştirdim. Bakın buraya kadar tamam. Şu anda ben 2, 4, 6, 7. sıramdayım. Bu şekilde aynı yöntemle 11 sıra örerek devam ediyoruz. 11. sırayı tek katını ördükten sonra aynen bu şekilde bunu son sıra olarak düşündüm ben şu anda. Tek katını ördükten sonra son katı biraz daha farklı örüyoruz. Burada artık son katta tekrar ederken bunun hafif kıvrılmasını istediğimiz için tekrarda her tepeye tek batıyorum. Yani teklere tek, çiftlere çift batmıyorum. Her tepeye tek batıyorum. Ancak bir de şunu yapıyorum. Bakın bir zincir çektim. Şimdi tekrar edeceğim. Normalde tekrar ederken zincir çekmiyorduk. Burada bir zincir çektim. Bakın ilk tepenin altına battım. İpimi aldım. Bu tekrarı normal yapmıyorum. Tığımı ters tekrar yapıyorum. Bakın tığımı bir kez çevirdim. İpimi aldım. Sık iğne yaptım. Yani bir kez kıvırıyorum. Şimdi burada bir sonrakinde çift batmışım. Ben buraya son sırada kenarın kıvrılmasını istediğim için çift değil tek batacağım. Şimdi battım, ipimi aldım. Bakın şu şekilde. Tığımda iki ip var. Şimdi tığımı bakın bir kez çevirdim, ipimi aldım, sık iğne. Şöyle bir şekil oluşuyor. Yine sıradakine battım, ipimi aldım. Bakın aynı şekilde. Tığının ucundan tuttum, çevirdim. Şimdi sık iğnemi yaptım. Yine bakın sıradaki tepemin dibinden batıyorum, tepesinden değil. Tığımı çevirdim.
Sık iğne. Bu şekilde başlangıca kadar, yani sıra sonuna kadar devam ediyorum. Şimdi sıra sonuna geldim. Sık iğnemi yaptım. Şimdi tam ilk tepenin şöyle her iki ipinin içinden burada şu şekilde, hatta alttaki bakın şöyle her iki ipinin içinden ipimi aldım. Kaydırma tekniği ile birleştirerek ipimi kesiyorum. İpi çektim. Şimdi bu ipi şöyle aradan çekerek gizliyorum. Evet arkadaşlar, küçük suplam da hazır. Teknik çok basit, çok kolay. İstediğiniz boyutta bunları yapabilirsiniz. İstediğiniz sayıda renk kullanabilirsiniz. Artık iplerinizle her sırayı farklı yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir durum. Eğer bu kenarın kıvrılmasını istemiyorsanız o zaman son sırayı yaparken yine tekli yerleri tek, çiftli yerleri çift yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, her iki suplam da hazır. Bakın. Bu büyük olan, bu da daha küçük olan. Bugünkü modelim bu kadar. Eğer bugünkü videomu ve modelimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı ve videolarımı paylaşmayı unutmayınız. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi günler, sağlıcakla kalın.